Sevgili dostlar, Ayvalık Tuzla'da Behramkale civarında Hüdavendigar Camii'ndeyim. Henüz restorasyon tamamlanmamış. Ay. Ha, merhaba. Şimdi restorasyonun devam ettiği bir cami. Bir göz atalım. Sultan 1. Murat'ın yaptırdığı camilerden birisi. Haziresinde 10 kadar taş var. Evet. Evet, camide bolca devşirme malzeme kullanılmış. Özellikle yer döşemesi olarak burada. Bakalım ileriye doğru devam edelim. Burada da bir haziresi var. Daha evvel geldiğimde de böyleydi. Yani restorasyon işi yarım kalmış henüz. Maalesef tamamlanamamış. Bakalım kıble tarafında bizi ne bekliyor? Caminin tüm pencereleri kapalı olduğu için içten görüntü alamıyorum. Evet. Kıble tarafında herhangi bir şey yok. Burada bir kuyu var. Evet, kör bir kuyu. Şimdi camimizi bir de kıble tarafından alalım. Çok güzel, çok tatlı, üstü kiremit örülü bir cami. Evet. Maalesef içinden görüntü alamadım henüz. Bir sürpriz olur mu? Olmaz gibi duruyor. Hazirede de çok hoş taşlar var. Biraz dağınık.